Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Farklı bir video ile yine karşınızdayım. Konumuz derleyici yazılımı ve derleme işlemi nedir? Genel olarak programlama ile alakalı bir konu bu ve bizim tabii odak noktamız mikro denetleyici programlama olduğu için örneğimizi de onun üzerinden vereceğiz. Sonuçta anlatacağımız şey hem genel anlamda programlama için hem de özel anlamda mikro denetleyici programlama için, ikisi için de geçerli. Programlamanın bütün alt başlıkları, yani masaüstü yazılımları, masaüstü programlama, mobil programlama, mikro denetleyici programlama yani gömülü sistem yazılımları, bunların hepsi için geçerli. Şimdi derleyici yazılımı ne demek? Programcı tarafından yazılmış olan kaynak kodu derleyip söz dizimi yani yazım hatalarını bulan yazılıma derleyici denir. Yani derleyici yazım hatalarını bulur, tespit eder, bize tam olarak nerede olduğunu ya da nerede olabileceğini gösterir. Biz de programcı olarak bu yazım hatalarını ya da söz dizimi hatalarını düzeltiriz. Şimdi ben yazım hataları ifadesini kullanıyorum. Özellikle öğrencilerimize derslerde anlatırken bunu kullanıyoruz. Söz dizimi biraz daha teknik bir terim ama tam olarak esasında anlatmak istediğimiz şeyi karşılayan sözcük söz dizimidir. Dolayısıyla burada size ikisini de veriyorum. Yani ikisiyle de karşılaşabilirsiniz. Söz dizimi hataları ya da yazım hataları, derleyici yazılımının bulduğu, tespit ettiği hatalar. Biz bunu programcı olarak düzeltiyoruz. Peki mantıksal hatalar olursa, mantıksal hataları derleyici yazılımımız bulamıyor. Mantıksal hataları programcı bulur ve düzeltir. Yani biz programcı olarak mantıksal hataları bulup düzeltiyoruz. Derleyici bu konuda, yani mantıksal hatalar konusunda hiçbir şey yapamıyor. Onu söyleyelim. Mikro denetleyici programlama odak noktamız demiştik ve mikro denetleyicili konularda genelde Arduino ve Arduino ekosistemi üzerinden gitmeyi tercih ediyorum. Burada da Arduino IDE yani Arduino geliştirme ortamı örnek vereceğiz. Arduino üzerinden gideceğiz. Bakın Arduino IDE yani Arduino tümleşik geliştirme ortamında şu en soldaki kısa yol simgesine tıkladığımızda derleme işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Hemen örneğimizi verip bu videoyu tamamlayacağız. Derleme işlemi ile alakalı. Kısa bir örnek yapalım. Arduino IDE'yi açıyorum. En son yazmış olduğum kaynak kod veya üzerinde çalıştığım kaynak kod açılacak. Arduino IDE'yi kullanırken Sizin için bu pratik bir bilgi olsun. En son üzerinde hangi kodun üzerinde çalıştıysanız o karşınıza çıkacak. Evet, böyle bir kod çıktı. Trafik sinyalizasyon sistemi uygulaması ile ilgili bir kod. Şimdi ben bu kodu derlemek istiyorum. Öncelikle özellikle bu iki sürümünden itibaren öncelikle hangi board, yani hangi kart üzerinde çalışıyorsunuz, geliştirme kartı, onu seçmenizi istiyor. Arduino Uno'yu ben daha öncesinden esasında seçmişim. Eğer seçmediyseniz bunu seçmelisiniz öncelikle derleme işlemi yapmadan önce, yoksa derleme işlemini gerçekleştirmeyecektir. Şimdi burada menülerimiz var. Sketch yani taslak menüsü içerisinde Verify ya da Compile. Verify doğrulamak, Compile derlemek demek. Doğrula derle diye bu Sketch yani taslak menüsünün altında bir seçenek var. Onu tıklayarak ya da bizim genelde yaptığımız şu Verify Compile işlemi için kısa yolu kullanmaktır. Bakın şuna tıkladığım zaman derleme işlemini başlatacak. Compiling Sketch taslağımızı, sketch'imizi derliyor. Taslak kaynak kodumuzu. Done Compiling dediğimde bakın o mesajı gördüğünüzde derleme işlemi tamamlandı. Ve şu aşağıdaki konsol ekranına baktığım zaman burada herhangi bir hata mesajı almadım. Neler var burada? Bizim sketch'imizin yani taslağımızın bu flash ROM belleğinin, program belleğinin %3'ünü kullanıyormuş. Mesela ne kadarını kullandığı, kaç tane şey global değişkenlerin, tanımladığımız global değişkenlerin ne kadar yer kapladığı ve bu dinamik belleğin, RAM belleğin ne kadarını kullandığı ve yerel değişkenlerin yine ne kadarını kullandığını burada bilgi olarak bana veriyor. Eğer hata mesajı almazsanız bunları göreceksiniz. Hata mesajı alırsanız da yapmanız gerekenlerle ilgili video çekeceğim yine arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere.